Arkadaşlar selam. Erdemir dün akşam sonuçlarını açıkladı. Bununla ilgili bir değerlendirmeyi yapmak istiyorum açıkçası. Daha net anlaşılabilmemiz adına. Öncelikle şirketi dolar kar rakamlar üzerinden takip ediyoruz. 181 milyon dolarlık bir net kar elde ettiler. Ve piyasa beklentisi ve bizim beklentimiz 161 milyon dolardı. Yani ne oldu? İlk çeyrekte beklentiler üzerinde bir kar geldi. Bunun da ana sebebi özellikle çelik fiyatları yatay giderken ortalama fiyatlar, maliyetler biraz daha aşağı geldi o çeyrek için. Ve o nedenle de özellikle nakit maliyetlerinde düşüğün katkısıyla bizim ton başına FAVÖK dediğimiz rakam metrik, takip ettiğimiz metrik 91'den 131'e çıktı. 131 dolar ton başına. Bu ana sebep oldu. Tabii şirketin biraz daha borçları geçmiş dönemlere göre artsa da yine dediğim gibi finansman yükü hala çok fazla değil ama yine de 1.7 milyarlık net borç pozisyonu var şirketin. Oradan bir miktarda finansman gideri yazıyor. Bu dolarla TL arasındaki fark, bu enflasyon muhasebesinde vergi usul kanununa göre hazırlananlarla bizim işte TFRS dediğimiz enflasyon muhasebesinin olduğu standart arasındaki farklardan eğer dolar artışı aşağıda kalır, enflasyon daha yüksek olursa oradan da bir miktar vergi oranı düşüyor, efektif vergi oranı. Oradan da bir katkı sağladığını görüyoruz. Yani vergi oranı %8'e gerilemiş oldu. Satış hacmine bakarsak bu çeyrek bir miktar bizim beklentimizden düşük, %2 civarında, 2,5, 1.98 milyon tonluk bir satış gerçekleşti. Ama üretimde sıkıntı yok. Özellikle deprem sıkıntıları geçen yıl olmuştu ve orada ummalı bir çalışma yapılmıştı. Gerçekten zor günler, bir felaketti ülkemiz adına ama orayı çok iyi yönettiler. Ve tabii geçen yıl kapasite kullanım oranları %95 iken bu sene ilk çeyrekte %95 oldu. Yani üretimde bir sıkıntı yok. Satışlar bazen bir çeyrekten bir çeyreğe kayabiliyor. Özellikle de bu taşımacılık, işte lojistik konularından dolayı sarkmalar olabiliyor. O nedenle biz bu yılı yine 8.2-8.3 milyon tonluk satışla kapatacağını düşünüyoruz Erdemir'in. İkinci, üçüncü, dördüncü çeyreklerde bunları göreceğiz. Karlılık tarafına gelince biz şöyle görüyoruz. Fiyatlar hala baskı altında. Türkiye'deki HRC dediğimiz bizim için benchmark olan yassı çelik fiyatları 620 dolar civarında. Bu ilk çeyreğin ortalaması 690 dolardı.
Bu bir miktar aşağıda. Ama bu olurken maliyetler tarafı da aşağıda. Yani maliyet tarafı da aşağı doğru geldiği için biraz dengeleme oluyor. Biz özellikle Çin'deki gelişmeleri takip ediyoruz. Orada yine Ekim vadeli HRC vadeli fiyatlarının 524 dolar civarında olduğunu görüyoruz. Genelde Türkiye ile orası arasında tabii ki bir 100 dolarlık 150 dolar fark olabiliyor ama orada henüz bir sinyal görmüyoruz çelik fiyatlarının toparlandığına dair. Ama bu tabii ki olmayacak anlamına gelmiyor. Toparlayacak olursak ilk çeyrek gayet bu konjonktürde iyi sonuçlar. Fakat biz yılın tamamında aynı karlılığı koruyacak gibi kabul ettiğimizde yaklaşık 1 milyar dolar civarında bir FAVÖK rakamına ulaşıyoruz. Bu kar tarafı da 420-430 milyon dolar kar edebilir diye düşünüyoruz. Bu dengelere bakarsak aslında şirketin piyasa değerine de düşündüğümüzde ki şu anda 4.9 milyar 5 milyar dolar, borcu da eklerseniz 1.7, 6.7 milyar dolardan değerleniyor piyasa. Bu değeri layık görüyor. Aslında piyasa hala bu hisseye belli değeri veriyor anlamına gelir. Bunu neden söylüyorum? Bazen yerinde saymış gibi görünebilir ama bu konjonktürde buralarda kalması bile aslında büyük başarı. Bunun altını çizmekte fayda var. Şirket yatırım süreci devam ediyor. Son 2 yıldır ciddi yatırımlar, 2.3 milyar dolarlık yatırım yaptı. Bu yılda 1 milyara bulacak diye bekliyoruz. Yatırım sürecinin ortasındayız. Eminim 2024 yılından sonra çok daha farklı yolda gelecek şirket ve yaptığı yatırımlarında nemasını alacak. O tarafta da biraz daha yolumuz var ama o yönde iyi gidiyor. Şimdi gelelim ne diyoruz şu an için biz Erdemir için? Evet, Erdemir kaliteli bir şirket. Çoğu zamanda da hem yönetim olarak hem de üretim olarak kendini ispat etmiş durumdadır. Fakat biz sat tavsiyemizi hala koruyoruz bu arada. 48 TL'lik bir hedef fiyatımız var. Ama bunları tabii ki önümüzdeki 3 ayda değerlendireceğiz. Değerlendirme altında olacağız. Çünkü yaklaşık bir yıldır sat bakışı çok daha negatiftik. Şimdi negatiflik biraz daha azaldı. Hatta acaba pozitif şeyler olabilir mi beklentisiyle haberleri ve gelişmeleri takip ediyoruz. Dediğim gibi şu andaki risk ve ödülleri düşündüğümüz zaman hala böyle alım yapmak için çok iyi noktada değil diye düşünüyorum fiyat seviyesi olarak. Ama şunu da söyleyeyim, neye bakacağız önümüzdeki 3 ay 6 ayda? Birincisi, uzun vadeli yatırımcıysanız, eğer 2 yıllık bakıyorsanız bu 6 ayı da biraz zor geçirebiliriz diye bakabilirsiniz. Ondan sonra İleriki dönemde nemasını alırsınız. Ama 6 aylık, 3 aylık dönemlerde ya bu hisse niye gitmiyor diye düşünürseniz bilin ki global konjonktür kaynaklı acaba Çin'deki durumlar daha da kötüleşir mi? Bunun etkileri yansır mı riskidir. Bunu riski biz normalde alabiliriz ama bu fiyatlarda değil daha düşük fiyatlarda alınabilir diye gördüğümüz için hala biraz daha uzak duruyoruz. Yine Sadet'e gelecek olursam önümüzdeki dönemde 2-3 tane temel şeye bakıyoruz. Birincisi global çelik fiyatları. Çin'i takip ediyor. Çin Ekim'e kadar hala yüksek görünmüyor öngörüler. Oralarda hızlı bir toparlanma işareti. İkincisi Türkiye'deki talep, genel durum ve maliyet dengesi. Maliyetle fiyatlar arasında şimdi enerji fiyatları destekliyor, maliyetler destekliyor. Öte yandan da çelik fiyatları düşüyor ama o aradaki spread hala yardımcı oluyor. Bu taraftaki denge önemli. İç piyasadaki genel tabii ki hava önemli. Bir de Çin bütün dünyaya şu anda malını gönderiyor. Bu konuda bir anti-dumping soruşturması söz konusu. Bu da muhtemelen yılın son çeyreğine doğru gündeme gelecektir. Çünkü dünyada, bütün dünyada emtia piyasasında Çin'in ihracatları o pazarlarda bayağı baskı yaratabiliyor. O yerel sektörleri zorluyor. O nedenle bir gelişme de o olabilir. Bu gelişmeler olana kadar biraz daha temkinli durmaya devam ediyoruz. Yine altını çiziyorum. Hisseyi tutan yatırımcılarda biraz daha sabretmeleri gerektiğini bilmeli. Geri çekilmelerde rahatsız olmamalı. Yeni almak isteyenler ise buralarda çok iştahlı olmamalı. Bir 6 aylık süreç içerisinde değerlendirmeli. Bu şekilde özetleyebilirim ben genel görüşümüzü. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde güncel olarak biz Ata Yatırım YouTube yayınlarında da ya da sabah toplantı ses kayıtlarından takip etmenizi tavsiye ederim. Ana sebebi de şudur. O sayede biz bugünden yarına ne diyoruz onu da takip etme şansınız olabiliyor. Yani biz bugün bu yayını yaptığımızda bugünkü bilgiyle konuşuyoruz. 2 gün sonra ne dediğimizi takip etmek için tabii ki her zaman bu yayınları takip etmenizde ya da işte Ata Yatırım'ın müşterileriyle zaten irtibat halinde oluyoruz. Bunları takip etme şansı olur ve gerçekten de bu bilgileri kafamızda sindirerek hareket etmekte fayda var. Yoksa al sat demek çok kolay ama Erdemir'le ilgili iyi düşünenlere de güzel şey şunu söyleyelim. Zor dönemler geçti. Sadece daha iyi dönemler için biraz daha beklemek zorunda kalacaklar diyorum. Ve herkese güzel bir cuma ve güzel bir hafta sonu diliyorum. Teşekkür ediyorum.